Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerin de merakla izleyeceği bir video olacağını düşünüyorum. Brawl Stars İngilizce hesabının yaptığı bazı Cadılar Bayramı kostümleri paylaşımları var biliyorsunuz ki film afişleri şeklinde. Oradaki bir durum herkesin olduğu gibi benim de dikkatimi çekti. Bu durumun üzerine gittiğimiz zaman, bir araştırdığımız zaman orada film afişlerinde yazan B13 şeklinde bir durum vardı. Peki bu B13 durumu ne anlama geliyor? Yeni bir gizemin habercisi mi yoksa farklı bir şey mi ya da hiçbir şey mi değil? İşte sizlerle beraber bugün bunlara bakacağız. Ve bu B13'ün yanında farklı teoriler de var aslında. Bu farklı teorilerin yanında bu B13'ün neye gönderme olabileceği konusunda bazı arkadaşlarımızın yapmış olduğu Brawl Stars İngilizce hesabı altına yaptığı paylaşımları görüyoruz. Aslında bu B13 ile alakalı 3 tane önemli teori var. Fakat bu 3 tane önemli teorilerden 2 tanesi bana mantıklı, bir tanesi çok mantıksız geldi. İşte bugün sizlerle beraber onlara bakacağız arkadaşlar. Aynı zamanda bir de biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı'nın son kostümü olan Kont Pengula bugün oyuna geldi ve onu da sizlerle beraber bu videomuz içerisinde alacağız. Bu videoların tamamen teori, kendi düşünce ve fikirlerimiz olduğunu unutmadan hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de bu tarz videoların devamı konusunda videoya bir tane like atıp kanala da aşağıdan ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tam şurada olması lazım. O kırmızı abone ol butonu ücretsizdir. Abone olabilirsiniz. Gerçekten bize inanılmaz bir destek oluyorsunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ederek hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün 31 Ekim Cadılar Bayramı ve Cadılar Bayramı'nın son kostümü Kont Pengula oyuna geldi. Şimdi 79 elmas ve bu kostüm gerçekten çok çok uygun olduğunu düşünüyorum. Yani bu kostüme 149 elmas da deseler yani niye 149 elmas demezdik herhalde. Çünkü gerçekten çok çok güzel bir kostüm ve fiyatı da bence oldukça uygun. Bir de biliyorsunuz ki arkadaşlar burada Cadı Shelly var ve burada da Kurt Adam Leon kostümü var. Şimdi arkadaşlarımızdan birisi oyun liderimiz Frank'e demiş ki yani sonuç olarak Cadı Shelly, Kurt Adam Leon ve İskeletor Piper eski kostümler. Cadı Shelly ve Kurt Adam Leon'u alabiliyoruz ama İskeletor Piper için neden bu kadar bekliyoruz? Yani bir gün 19 saat var. Bu da yaklaşık 1 Kasım 2 Kasım'a mı denk geliyor arkadaşlar? 2 Kasım günü mü oyuna geliyor? İşte Frank'in de verdiği cevap var. Çünkü 1 Kasım olan Ölüler Günü'nü kutlamak için bir kostüm şeklinde İskeletor Piper'ın aslında özel bir gün için sakladıklarını o gün geleceğini söylüyor Frank arkadaşlar. Yani İskeletor Piper kostümde gelecek. Tabii ki ben en sonunda bu Kurt Adam Leon'u da alacağım arkadaşlar. Buradaki Cadılar Bayramı kostümüyle beraber onları da alacağım. Bu arada Cadılar Bayramı demişken Ceyhun kardeşimiz bize inanılmaz güzel bir overlay tasarlamış. Gördüğünüz gibi ellerine sağlık. Ona da çok teşekkür ediyorum. Sizler de yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen Kont Pengula kostümünü bir alalım.
Gerçekten ama gerçekten çok çok güzel bir kostüm. Yani animasyonuna bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi zaten bir deneyeceğim. Çünkü arkadaşlarım denemediğim zaman kostümü alıyorsun niye denemiyorsun diyorlar. Birazdan B13 durumuna da geçeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Onu da uzun uzun sizlerle konuşacağız. Yani video dakikası kaç dakika olursa olsun çok çok da önemli değil ama sizlerle beraber konuşacağız. Merak etmeyin, o konuyu da unutmadım. Hemen buradan bir Mr. P'ye gelelim. Mr. P'den şuradan Count Pengula kostümünü alalım ve deneme mağarasına girip bir deneyelim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlarımız kostümleri alıyorum. Alıyorsun niye denemiyorsun diyor. Halbuki bir kere aldım bir kere denemedim yani. Yoksa diğer bütün kostümleri deniyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Abi gerçekten çok güzel kostüm ya. Yani kim yaptıysa sanatçı gerçekten ellerine sağlık. İnanılmaz güzel bir kostüm. Son zamanlardaki kostümlerin hepsi çok çok güzel. Mesela şuna da bir basalım abi. Bakalım ne olacak. Şöyle atalım. Çok güzel değil mi ya? Kostüm gerçekten çok güzel abi. Yani Count Pengula kostümü inanılmaz bir kostüm. Hemen sizlerle birlikte bir kazanma ve kaybetme animasyonlarını da bir görmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim. Çok fazla uzatmadan arkadaşımız hemen bizi öldürsün. Gel abicim ben buradayım. Gel de bir öldür. Ya da ben de seni de öldürebilirim aslında Lu. Tamamdır. Kazanma animasyonunu bir görelim arkadaşlar. Şuradan bir bakalım. Kazanma animasyonu bu şekilde. Yani yine normal gördüğümüz animasyon. Bir de kaybetme animasyonunu görmek istiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum onu da. Öldür şöyle uzaktan vur bari. Tamam. Bir de kaybetme animasyonunu görelim arkadaşlar. Count Pengula'nın. Evet şöyle bir çıkış yapalım bakalım. Abi hemen vallahi çok güzel ya. Gerçekten çok güzel animasyon. Tabutun içine giriyor bak bir de içinde zıplıyor. Gerçekten çok güzel ve 79 elmas bu kostüm için bence gerçekten çok çok ucuz. Sizce 79 elmas normal mi yoksa 149 mu bekliyordunuz? Şahsen ben en az bir 149 bekliyordum ama 79'u görünce de hemen almak istedim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi gelelim bu animasyonlardaki B13 durumuna. Görmeyen arkadaşlarımız için göstereyim. İşte burada gördüğünüz gibi baktığımıza göre Gene and Piper for more than 2 years in development, yani 2 yıldır bir yapım aşamasında şeklinde bir açıklama var. Yönetmen Baz, yazan B13. B13 ne? Şimdi sadece bu animasyonda da yok. Gördüğümüz gibi burada bataklık cinin geldiği kostümde sanki böyle bir film afişi şeklinde gösteriyorlar. Yani sinemalara gittiğimiz zaman görürüz ya afişleri. O şekilde sanki bir sinema filmi afişleri gibi çok çok güzel çalışılmış fotoğraflar. Buraya baktığımız zaman Squeak Busters, yani Hayalet Squeak kostümünde de gördüğümüz gibi Gale ve Squeak, yöneten Buzz, yönetici yapımcı Griff, yazan B13. Yine bir B13 durumu var arkadaşlar burada. Burada da başsız Stu kostümünün geldiği fotoğrafta gördüğümüz gibi Star Studio Presents, Stu and Tick, işte gördüğünüz gibi yönetmen Buzz ve yine B13 yazısını burada da görebiliyoruz. Ve bugün gelen Count Pengula kostümünün afişinde de Mr. P ve başrollerde Mr. P ve Shelly, zaten Türkçe dublaj animasyonunda da sizlerle beraber izlemiştik. Yöneten Buzz, hikaye ve gösterim B13. Peki Bu B13 durumu nedir arkadaşlar? İşte bugün sizlerle birlikte bunları inceleyeceğiz. Aslında B13'ün hakkında en azından birçok teori var ama 3 tane önemli olabileceğini düşündüğüm teori var. Bunlardan 2 tanesi bana mantıklı geldi. Bir tanesi çok mantıksız geldi. Şimdi sizlerle beraber onu konuşacağız. Evet arkadaşlar, bu B13 ile alakalı durumlara gelelim. Yani bana saçma gelen teorilerden birisini söyleyeyim arkadaşlar. Brawl Stars İngilizce hesabının altındaki yorumlara da baktığımız zaman B13'ün Brawl Talk 13 şeklinde, yani 13'ün de şeklinde yazıldığını görebiliyoruz ama bu teori bana çok çok saçma geldi. Bunun saçma gelmesinin sebebi yeni Brawl Talk'umuz yeni yapıldı. Zaten güncelleme yeni geldi ve önümüzdeki sezon zaten 8'inde başlıyor yanılmıyorsam arkadaşlar ve bu kadar kısa bir zaman içerisinde bir Brawl Talk olacağı bana çok çok mantıklı gelmiyor. Tabii ki düşüncelere yine saygı duyarım ama bu B13'ün ona bir gönderme olduğu yönündeki durumlarda bana biraz mantıksız geldi açıkçası. Tabii ki sizler de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar mantıklı olabilecek durumlara. Şimdi bazı teorilerde şu şekilde. B13 gördüğünüz gibi film afişleri var ve bu film afişleri aslında yabancı gelmiyor. Neden biliyor musunuz? Aslında bu B13 bir kodlama ve bir numara gibi bahsediliyor. Peki bu B13 nereden esinlenilmiş olabilir arkadaşlar? Teorilerden birisi de şu şekilde. A113 şeklinde esinlenme olduğu düşünülüyor. Peki A113 ne demek? A113 Kaliforniya Üniversitesi'nde grafik ve tasarım dersi verilen bir sınıfın numarası. Birçok dünya ünlü grafik tasarım sanatçısının aslında bu sınıftan çıktığı söyleniyor. Birçok animasyon filmine baktığımız zaman A113 durumunu görmemiz mümkün. Örneğin bir tramvayın plakasında, bir hastanenin giriş kapısında veya herhangi bir yerde A113'ü görmemiz çok çok mümkün. Eğer bir filmde A113'e rastlanırsa az önce söylediğim örnekler gibi bu A113 yani az önce Kaliforniya Üniversitesi A113 sınıfından çıkmış yapımda çalışan bir kişinin olduğu anlamına geliyormuş. Aslında burada eğitim gören sanatçılar da A113 durumunu kullanarak animasyonlarında hem sınıflarına hem de okullarına saygısını gösteriyorlarmış. A113 özel bir sınıf, özel bir oda şeklinde de adlandırılıyor arkadaşlar. Yani buranın çok özel bir yer olduğunu buradaki kişiler, yani araştırmalar doğrultusunda bakarsanız, sizler de araştırırsanız bu şekilde özel bir oda, özel bir sınıf şeklindeki durumlarda karşımıza çıkabiliyor. İşte mantıklı gelen durumlardan birisi de bu. Yani bir detay veya teori değil. Sadece B13, yani filmlerde gördüğümüz o A113 durumunun burada da B13 şeklinde karşımıza geldiğini görebiliyoruz. Yani herhangi bir detay veya gizemde değil diyenler de var. Üçüncü teori ise arkadaşlar B13. Biliyorsunuz ki yeni Brawl Pass sezonuyla beraber B800 diye yanılmıyorsam bir Bull kostümü oyuna geliyor. Yani bu da yine bir filme esinlenme gibi görünüyor. Yani B13'ü şu şekilde söyleyenler de var. Yeni bir üçlü grubun adı şeklinde söyleyenler var. Yani bu sezon gelecek olan savaşçımız Lola'nın da üçlüsünden bir savaşçı diyenler de var. Yani biliyorsunuz ki 2 sene önce tasarlanan kostümlerin şimdi o oyuna gelmesi, bu şekilde B13 durumlarının görülmesi de gerçekten Brawl Stars gibi bir oyunu düşününce de Bir gizem de olabilir, olmayabilir ama gizem olma durumunu da daha ağır bastırıyor tabii ki. A113 durumunda az önce bahsettiğimiz durumda da gerçekten dünyada birçok animasyon filminde karşılaşılan bir durum olduğunu şahsen ben de yaptığım araştırmalar sonucunda gördüm. Yani herhangi bir animasyona girdiğimiz zaman ara ara böyle A113 şeklindeki durumlar karşımıza çıkabiliyor. Ki zaten dünyaca ünlü sanatçılara baktığımız zaman, önemli animasyon filmlerinde imzası olan sanatçılara baktığımız zaman da A113 sınıfından çıktığını görebiliyoruz. İşte buradaki B13 durumu gerçekten şu an çok çok konuşulan bir durum. Brawl Stars İngilizce hesabına gidin, Brawl Stars Türkiye hesabına gidin. Nereye giderseniz gidin B13 ile alakalı B13 de kim şeklinde, kim bu B13 şeklindeki yorumları görmemiz çok çok mümkün arkadaşlar. Sizler de girip görebilirsiniz. Bu arada videomuzun yavaş yavaş sonuna gelirken oyun liderimiz Frank'e gelen bir soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ki bu sorunun cevabı beni de bir heyecanlandırdı. Şimdi biliyorsunuz ki her sezon, her yeni sezon temamız değişiyor. Yeni yeni haritalarımız ekleniyor, yeni yeni ortamlarımız ekleniyor. Fakat eklenmeyen bazı durumlar var. Hesaplaşma, çöl haritası ve mezarlık haritası şeklinde sabit kalıyor. Ve bir arkadaşımız aslında bu konu hakkında Frank'e demiş ki hani çöller yerine, mezarlıklar yerine farklı bir ortam. Örneğin böyle karla kaplı bir hesaplaşma alanı olabilir mi? Veya farklı sizin düşündüğünüz şeyler olabilir mi? Çünkü hep aynı şeyler insanları sıkabilir şeklinde bir soru sorduğunda Frank de 2022 için zaten bununla alakalı görüşmelerimiz var. Böyle bir şeyler planlıyoruz şeklinde beni heyecanlandıran bir durum. Sizce de hesaplaşma haritalarında böyle farklı farklı yeni ortamlar olsa nasıl olur? Bu konuda da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videoya bir tane like atıp kanala abone değilseniz ücretsiz şekilde abone olarak bana inanılmaz bir destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.